Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube oyuncusu kanalı olarak sizlerle birlikte e, Stick War Legacy oyununun hileli modda yalnızca magikill kullanarak savaşımızı yapacağız. Son iki bölümü, yani boss'u da magikill'le, sırf magikill'le devam edeceğiz. Ee, bu arada lütfen kanalımızı beğenmeyi unutmayalım. Şey, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Evet, bakıyorum şuradan. Tamam. Ee, şeyi basalım. Yalnızca magikill kullanacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şeyimiz var. yirmi, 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 kırk yedi, on sekiz, on sekiz. Ah, tamam, güzel. Şunlar gelsin. Biraz daha basalım şeyden. Madenci. Madencimiz çoğalsın, bize şey üretmesi lazım magikill için. Çünkü hilelerde magikill yok. Evet, hızlandıralım şunları. Evet, hızlandıralım şunları biraz. Hızlansınlar. Lazımsınız. Lazımsınız. Aha. Bunlar nerede lan? Lan! Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Man the fort.
Geri çekil. Bunu halledebilecek mi? Okçu.
Archidons, fire!
Lan. Hadi bir okçu daha. Hadi. Ah, kaçıyorlar. Güzel. Oh, güzel. Tamam. Tekrar toplasınlar şunlar.
Defend.
Bunu mecbur bastım arkadaşlar defans için. Sonra bunların hepsini yok edeceğim. Sırf magikill ile saldırı yapacağız. Şunlar biraz hızlansın. Şunları yok etmeye başlayalım tek tek. Gitsinler bunlar, ölsün orada. Elimizde götürelim. Yürü lan, yürü. Yürü şerefsiz. Gebert lan. Hadi gebert lan. Sana izin veriyorum. Öldürebilirsin beni. Bak bunu da kimseye yapmam. Heh. Gebertin bunu. Daha sırada çok geberecek adam var. Bizim şerefsiz bloklamasa iyi. Güzel, oradan okçu da vuruyor. Hadi geber. Daha bir sürü adam var geberecek. Sen de gel. Devam et. Okey okey. Sen de olursun, sen de olursun. Nerede olsa seni de geberteceğiz. Bu arada büyücülerimizi basmam. Devam et. Heh. Oo, iyi, iyi, güzel. Üç büyücü daha bastık arkadaşlar. Şimdi sen yürü. Yürü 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 yürü. Sen de gebersinler. Sen de öldüreceğiz. Senden iki tane, okçudan üç tane kalıyor. Evet. Gebertin bunu da gebertin.
Ha, ha. Gebert. Ölsün şerefsiz. Siktir gitsin gitsin. Sırada sen. Sen değil lan. Oğlum sen. Ha yürü. Senden bir tane kalıyor. Onu da öldürsek senden bir tane kalıyor. Hadi. Gebert, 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 gebert. Sırf büyücüyle bitireceğim sizi. Sırf büyücüyle bakalım. Griffon'u öldürebilecek miyiz? Evet. Sen de değil. Ha, gel. Yürü. Ha, üç tane okçu kalıyor. Bunu da öldürdürsek. Geber. Güzel. Şu an basamıyoruz. Tüm adamlarımız dolmuş. Bu büyücülerin de sıkıntısı yürürken adam çıkarıyorlar ya. Onlar tüm adamları dolduruyor. Aslında birkaç tane daha büyücü basmalıyım. Ama basamıyorum. Maalesef izin vermiyor.
Attack.
Şurada üç tane okçu var. Şu okçular evet. Sen de yürü. Sen de gebertelim.
Defend.
Yoksa zor seçeceğiz. Yürü lan. İki tane okçu kaldı. Evet. Sen de gebersen bir tane okçu kalıyor. Sen de geber. Güzel. Sen evet. Son okçu. Artık hiç şeyimiz yok. Defansımız yok. Yalnızca büyücüler ve madenciler kaldı. Büyücüler bize yetecek. Geber. Sen de geber. Sen de geber. Güzel. Şimdi şunlar bir fazladan toplasınlar.
Attack.
Siz gelin bakalım. Biraz siz ölün. Sizin yerinize büyücü basayım. Geberin şerefsizler. İki tane daha basabildik. Hadi geberin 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 geberin. İstemiyorum sizi. Oh, dört tane bastık. Güzel. Güzel hadi. Oo, adamlar bayağı iyi. Şunlar şu. Oo, orada iki tane büyücüsü var, okçusu var. Çek çek çek. Aa, hah, gitti. Gitti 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 gitti.
Attack.
Saldır oğlum. Saldır.
Bir tane büyücümüz kaldı lan piyasada. Ne yapacağız? Gebereceğiz. Arkadaşlar gebereceğiz. Gebereceğiz, gebereceğiz. Dur bakalım, gebereceğiz. Lan! Lan şunu hemen şey yapalım. Mecbur takviye aldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur takviye aldık. Yıkacaklar. Hemen şuradan şeyi de basalım. E, oo, tamam. Güzel. Bu da güzel oldu. Bu da savunsun kendine. Of. Gebert. İyi kurtardık. Oh. Lan az daha geberiyorduk. Oo. Güzel. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir tane savunma kullanmak zorunda kaldım. Yoksa adam bizi gebertecekti. Şu an bunu indirirsek güzel olacak. Dört tane şeyimiz var yani. Spartan'ımız kaldı. Ama yapacak bir şeyim yok. İnanın yoktu yani. Siz de gördünüz. Ama final boost'ta kesinlikle kullanmayacağım. Yani öyle ümit ediyorum. Buna yapacak bir şeyim yoktu artık. Yoksa biz geberecektik. İndirsinler bunu. Oo güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Peşimizden geliyor. Şu an dört tane büyücümüz hazır. Burada altmış bir tane, altmış dört tane, altmış iki tane adamımız var şu anda. altmış üç çok oynar. altmış beşe çıktık, geri düştük falan. Hadi. Hadi. Ve süpersiniz. Hep birlikte indirin artık. Güzel. Bunu geçtik. Sırada öbürü var. Yükseltmeye ihtiyacımız yok. Hazırız. Devam et. Ve çöl. Busa geçtik. Hadi. Oyna. Tamam geç son. Geç burayı. Hemen. Adam bastı bile. Adam sekiz tane madenci ile çıkıyor. Bize iki tane madenci veriyor. Olacak iş mi? Neyse buna da şükür.
Yapma. Hemen saldırıya mı geliyorsun? Gel lan. Gel. Basmayacağım arkadaş. Basmayacağım lan.
Man the fort.
Burada Magic'ten başka hiçbir şey basmayacağım.
Defend.
Evet, güzel. Hemen şunları bir hızlandıralım hemen. Hızlı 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 hızlı. Oo, o adam da bastı geliyor. Çek. Çek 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 çek.
Man the fort.
Güzel. Çok güzel. Hadi.
Defend.
Oo, onu zor durduracağız biz valla. Neyse. Kaçıyor. Gel gel şerefsiz, gel kaçma gel. Neyse, büyücü şimdiden üç tane savunma için adam bastı. Dördüncüyü bastı. Hadi lan siz de çabuk olun. Bir büyücü daha basalım. beş tane. Çabuk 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 çabuk. Hızlanın biraz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada kesinlikle basmayacağım. Ne olursa olsun. Büyücü hariç hiçbir şey basmayacağım. Ölsem de kaybetsem de basmayacağım. Hadi. Evet, ikinci büyücümüz de çıktı. Geliyor. İşte çıkıyor. Hızlanın, hızlanın, hızlanın. Güzel. Büyücü. Üç tane büyücümüz oldu. Güzel ilerliyor şu anda. Tekrar hızlansın şu madenciler. İhtiyacımız var onlara. Hadi. Hadi oğlum. Getir, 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 getir. Şimdilik. Evet. Hızlandıralım. Hızlandıralım. Güzel, o kaldı. Sen de getir. Evet.
Ve büyücülere basalım. üç tane basabildik. Şu anda olduk. Şunu öldürsem iki açılır. Beklesen. Sen geber. Evet. Şuradan bir tane daha öldürmem lazım. Yürü yürü yürü. Ama arkadan öbürü de oldu. Yine otuz dokuz. Yani adamlar tamam şey yapmıyor. Büyücü basmama izin vermeyecek. Neyse canımız sağ olsun. Bu kadar büyücü de bize yeter sanırım. Şu büyücülerimiz bir çıksın. Evet, hepsi bir çıksın bakalım. Ondan sonra bir saldırı yapalım. Son büyücümüz de çıksın gelsin. Şu anda bakın kırk beş tane adam. Normalde kırk limit var. Biz kırk beş bastık. kırk altı. Şimdi öbür adam da basarak gelecek. kırk yedi. Oo, kırk sekiz olduk. Şimdi bu da basa basa gelecek adam. elli olduk bile. kırk limite elli adam olduk, iyi mi? elli bir. Üst limit gerçi öbür savaşta altmış beşi gördük. Ve sizler hızlanın bir daha. Biz de bir sal- Oo, onlar da saldırıya gelmiş. Güzel. Tam zamanında. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo. Şey de basmış. Basmayacağım ama ben. Sırf büyücü ile götüreceğim. Sırf büyücü. Sırf büyücü ile ben seni yıkmaz mıyım? Sırf büyücü ile ben seni yıkmaz mıyım Gryphon? Geberteceğim seni. İndirin lan, indirin, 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 indirin. elli üç, elli dört ve adam sayımızı hiç düşüremiyorlar. Güzel. Şu an adam basamıyoruz zaten. Oo, bir tane daha geldi. Devlerden bir tane daha geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hoppa. Oo, bayağı hızlı düşüyoruz şu anda. Aha, takviye geldi. Onda da sıkıntı yok. Gelsinler. Gelsinler. Şu an basamıyoruz adam. Büyücü basamıyoruz. Olsun. Hadi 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 hadi. Hadi lan, bir adamı yıkamadınız ya. kırklara kadar düştük ya.
Hadi. Güzel. O bitti. Saldırın. Saldırın. Geri. Geri çekilin.
Man the fort.
Defansa gelsinler yoksa şey yapacak. Tamam yürü git. Ölen ölsün. Geliyor. Buz. Sen de geberteceğiz. Çekil oğlum. Çekil oğlum. Çekil oğlum. Evet.
Attack.
Saldır. Güzel. Hadi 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 hadi. Başka hiçbir şey basmayacağım. Magikill'le indirebilecek miyiz? Bakalım. Büyücüler indirebilecek mi bunu? iki, dört, altı büyücü. altı büyücü indirebilecek mi? Gel lan sen. Sen gel. Sen gel. Sen bu tarafa gel. Büyücü sen gel, sersemletelim şu şerefsiz. Lan terse vuruyorsun. Terse, geri zekalı. Dön bu tarafa. Dön. Heh. Aha. Vur. Lan. Oğlum yapma. Hadi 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 hadi. Hadi. Sersemlet. Evet. Atış alanından uzaklaşalım. Sersemlet. Yapacak bir şey yok. Biz de buradan sersemlik yapalım. Sen adam büyütme. Sersemlet, sersemlet, sersemlet. Sersemlet. Hadi kırk üç, kırk dört, otuz dokuza kadar düştük. Hadi otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Hadi. Hadi lan, yarısı gitti lan. Hadi lan, hadi ya. Hadi. iki, dört, altı tane şeyle. Büyücüyle. kırk. Of, otuz yedi. Sersemlet, sersemlet, sen sersemlet, sen sersemlet. Hadi. Aha bize vurdu. Lan çekil, çekil, çekil.
Man the fort.
Lan büyücüler. Ah, iki büyücü daha gitti. Dört büyücü kaldı. Dört büyücü kaldı ve basamıyorum şu an. Yapacak bir şey yok. Atak. Orada keselim bari.
Attack.
Orada keselim. Hadi. Hadi az bir şey kaldı. Hadi sersemlet. Sersemlet bir daha. Yeee. İşte bu.
I will end this for the Order Empire!
Geber şerefsiz. Şerefsiz geber.
Evet, işte bu kadar. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Ee, ve önerdiğiniz oyunlar varsa oyun isimlerini bekliyorum. Birlikte oynayabiliriz. Daha Mustafa ve Buğra'yla daha çok oyun çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.